Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yay burçlarını konuşuyoruz. Yükselen burcu yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olanlara gelsin bu falımız. yirmi sekiz Eylül ile sekiz Ekim tarihleri arasında sevgili yay burçlarını neler bekliyor? Hadi bakalım fincanımız neler söylüyor sizin için bakalım arkadaşlar. Tabağımızı arkadaşlar etrafınıza çok güzel güzel sürprizli bekleyen haberleriniz var. Sürprizli haberler alacaksınız. Güzel haberler alacaksınız. Güzel olumlu haberler görüyorum. Şu anda ilk fincanı açtığım zaman gördüklerim bunlar. Evet, çok sıkılmışsınız. Gördüğünüz gibi dibinde aydınlanma, ferahlama yaşıyorsunuz. Birkaç gün öncesine darlanmışsınız ama şu anda her şey akışa bırakmışsınız. Her şey olması gerektiği gibi olur deyip zamana bırakmışsınız ve rahatlamışsınız. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar buradan başladığımız zaman kafanızda ikilem bir düşünce varmış. Siz bu konuyu, bu düşünceyi bugün yarın o ikilediğiniz konu neyse netleştireceksiniz. Yani artık netleştiriyorsunuz. Yani bununla ilgili bir karar vereceksiniz. Öyle mi olsun, böyle mi olsun, A şıkkını mı seçeyim, B şıkkını mı seçeyim derken kararı netleştiriyorsunuz. Bugün yarın net bir karara ulaşacaksınız. İki kişiyle ilgili bir karar bu. Ee, karşınızdaki kişi kimse o kişiyle güzel bir karar alıyorsunuz. Olumlu bir karar alacaksınız sevgili yay burçları. İnsanların içine girdiğiniz zaman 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 aralıklarda sıkıldığınızı görüyorum. Sıkılıyorsunuz. Çok fazla insanların içinde olmak istemediğinizi görüyorum. E, fakat olmak zorundasınız. Yapacak bir şansınız yok arkadaşlar. İnsanlarla oluyor her işimiz biliyorsunuz. Şu bir haftalık yedi günlük diyelim, e, yirmi sekizden yedi sayarsak üzerine koyarsak Ekim'in e, kaçına denk geliyor? beşine falan denk geliyor. dördü beşi arasında yine bir iş görüşmesiyle ilgili olabilir. Bir yere gideceksiniz. E, gideceğiniz yerde bir işle ilgili bir müracaatınız olabilir. Bununla ilgili bir karar daha vereceksiniz arkadaşlar. Kafanızı kurcalayan üç tane nokta var. Olur mu olmaz mı diye düşündüğünüz ama bu üç noktayı siz sadece kafanızda kuruntu olarak oluşturmuşsunuz. Aslında gideceğiniz iş yeri, müracaatınız ya da yapacağınız atılım neyse bunda olumlu gözüküyor. Şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Yeni ay var biliyorsunuz. Terazi burcunda bir yeni ay gerçekleşiyor. Ee, ben de bugün onun tarihine baktım. Perşembe gününe geliyordu. Ee, bugün ne diyelim? Cumartesi, pazar, e, pazartesi bir, iki tabi.
üç, üç Ekim olması gerekiyor. Yeni ayın, yeni başlangıçların, yeni oluşumların olduğu bir noktadır arkadaşlar. Genelde yeni başlangıçlarınızı üç Ekim itibariyle yaparsanız çok daha güzel olumlu adımlar atarsınız. Burada bunu gördüğüm için şu anda söylüyorum size. Astrolojik olarak bir bilgi verdim size. Yeni bir başlangıcınız var çünkü burada. Evet, zaten çarşambadan sonraki yeni müracaatlarınızı yaparsanız olumlu dönüşler var ve burada da siz kafanızda olumsuz olarak gördüğünüz üç tane konu var. Ama bence buna gereksiz yere takıntı yapıyorsunuz. Önü temiz bir hareket, iş girişimi bu. Küstüğünüz biri var, küsmüşsünüz, arkanızı dönmüşsünüz, ee, böyle o kişi de size arkasını dönmüş ama diyor ki o arkasına dönen kişi, ben onunla daha iki tane daha konuyu çözmem gerekiyordu, yarım kaldı, bazı şeyleri tamamlayamadım, bazı şeylerim eksik diyor bu kişi, biliyor musunuz sizin hakkınızda, ama siz küsmüşsünüz, görüşmek istemiyorsunuz. Bir sürede sakinim görüşmeyeceksiniz bu arkadaş kimse. Ee, onun haricinde uçak, uzak haberler, başka şehirler, yurt dışı, şehir dışı, başka yerlerden de haberlerinizi alacaksınız arkadaşlar. E, sıkıntı yapmayın. Yaptığınız konuda zaten ferahlamışsınız. Biliyorsunuz tabağın dibi çok kapalıyken açılmış, ferahlamışsınız. E, bu olay, bu sorun neyse arkadaşlar, şu anki sıkıntınız, hani kenara koyduğunuz neyse biraz zaman süreci ihtiyacınız var. Bunu daha sonraki zamanlarda kolaylıkla çözeceksiniz. Buna inanın. Evet, çok büyük bir sorun olarak gözüküyor. Sizde çok büyük bir sorun teşkil etmiş. E, akışa bırakın. Akışta gerçekten düzelecek bu iş. Resmi dairelerle ilgili işiniz var. Ee, üç, dört, beş Ekim, yani yeni ayın başlangıcından sonra diyeyim ben size. Ee, böyle iş müracaatlarınızdan haricinde resmi yerlerle ilgili işleriniz var. Temiz, kalabalık, güzel yerlere giriyorsunuz. Sevgili yay burçları, iyisiniz. Hareketli bir sürece giriyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim size. Yay burçlarına ben şöyle fincanda baktığım zaman enerjilerini, yeter artık ya, tamam ben hep kahrettim kahrettim, düşündüm düşündüm de sonuca ulaşabildim mi? Hayır, ben artık kendim için bir şeyleri yapma zamanı geldi. Düşünmek istemiyorum. Ha, zamanı gelince düşünürüm dediğiniz bir enerjiye geçmişsiniz. Biraz kendinizi sevmek, kendinize değer yüklemek, o moda geçmişsiniz sevgili yaylar. Bence de bir süre, bir on gün böyle devam edin. Ee, devam ederseniz daha iyi olacaksınız bu on günlük süreçte. Çünkü insanların içine de karışmanız gerekiyor. Çok fazla insanlardan uzak kalmayın sevgili yay burçları. Bazen insanların arasına karışmak istemediğinizi görüyorum sizin. Ee, arabası olan yay burçları, yükselen burcu yay olanlar, ay burcu yay, yay olanlar, arkadaşlar aracı olanlar söylüyorum size. Tekerleklerle ilgili, araç tekerlekleriyle ilgili sorun yaşayabilirsiniz. Yaşamamanıza niyet ediyorum. Bir arızanız varsa önceden fark ettiğiniz hemen gidin aracınızı yaptırın arkadaşlar. Bekletmeyin. Programlayın ve yaptırın aracınızı. Evet arkadaşlar, gayet yay burçları ile ilgili olaraktan Ee, bir de şunu söylemek istiyorum. İlişki konumunda olup çok birbirini sevip aşık olup böyle o kadar güzel ilişkimiz gidiyordu dediğiniz noktada böyle gereksiz bir konudan dolayı sıkıntı yaşayan yay burçları olabilir ama kalbiniz, yüreğiniz yine bir. Ne kadar tartışsanız da birbirinize kızsanız da küsseniz de şu anda yay burçlarında sevgi, aşk enerjisi bir çıkmış arkadaşlar. Şu on günlük süreçte bir ayrılık görmüyorum. Düşünmüyorsunuz. Hem siz hem partnerinizle ilgili didişebilirsiniz. İki gün, üç gün konuşmayabilirsiniz ama kalpleriniz bir çıkmış burada. Hmm. Aşk yaşayan yay burçlarına gelsin bu. Güzel. Bir de e, yay burçlarında şunu da söylemek istiyorum. İsminin içinde T harfi olan kişiyle de ilgili bir görüşmeniz var. Bu görüşme yalnız işle bağlantılı olabilir. İş arkadaşınız olabilir, iş görüşmesi olabilir, gittiğiniz yerle bir iş haberi getiren bir kişi olabilir. Bu T ile çok güzel temiz görüşmeler yaşayacaksınız. İşe bağlantılı bir harf bu arkadaşlar. Gayet de güzel çıkmış şu anda, evet. Şimdi arkadaşlar astrolojik olarak size biraz bilgi vereyim bakalım. Ee, zaten tabağınızda gördüğünüz gibi çok güzel bir e, olumlu, olum güzel bir enerji gördüm burada. Mükemmel bir enerji çıkmış yay burçlarının güzel haberleri var bunların bu on günlük süreçte. Astrolojik olarak baktığımızda e, para ile ilgili olarak özellikle e, olumlu açılarınız var arkadaşlar. İnsan ilişkileri, iletişimle ilgili, para ile ilgili düzelecek bu on günlük süreçte iletişim kurmanız gerekiyor. E, fakat şu anda şunu da söylemek istiyorum yay burçları. Zirvede olduğunuz noktada, ben zirvede de, de e, zirvedeyim dediğiniz noktada bazı kişilerin sıkıntılarıyla karşılaşmış olup şanslı hissettiğiniz yerde şanssız noktaya, şanssız duruma düştüğüm, e, biraz geçmişten gelen bazı konuların şu anda karışıklığını yaşıyor olabilir yaylar. Böyle bir durumları var bunların. Fakat e, benim onlara söyleyeceğim iş hayatlarıyla ilgili olaraktan ani güzel gelişmeler olacak. E, aileyle ilgili, ailevi olaraktan ailenin içinde anne baba, eğer eşleri varsa eşleri ve çocuklarıyla ilgili olaraktan iş hayatıyla ilgili yapmaları gereken nokta neyse atılım yapacaklar. Ee, biraz ortaklı düşünebilirsiniz yapacağınız işi. Çünkü şu anda haritanız diyor ki size çok duygusalsınız, duyguya bağlamışsınız ama gelecek planlarınız var. Bu gelecek planlarınızla ilgili size diyor ki e, ortaklı yapabilirsiniz. Çok olumlu açılarınız var. Güzel bir enerjiniz var ve siz bu aileden gelen bir ortaklık da olabilir. Aileyle ilgili yapacağınız ortaklıkta da şifa noktasına size şifalandırmak, belki de bazı şeylerinizi kendi kişiliğinizi, karakterinizi çözmek ya da bir adım daha yukarı atabilmeniz için aileden gelecek bir şifa desteğiyle, yani kişinin aileden birinin yapacağı hamle size çok iyi gelecek, şifalandıracak diyeyim ben size. Bu şekilde ortaklı düşünebilirsiniz. Ortaklı bir iş düşünün, hamle yapın. Aile bağlarından ortak olabilir. Şu anda biraz işle ilgili zirve noktasında karışıklık yaşayan yerler var.
Arkadaşlar. E, iş hayatında güzel sürprizleri olabilir. E, fakat bu sürpriz noktasında yaşadığınızı yine şu anki nokta pozisyonunuz neyse size kendi içinizden hani şu anki yaşadığınız sıkıntı neyse sorunmuş gibi görüyor olabilirsiniz. Yalnız bu mücadele gerektirecek size. Bunun mücadelesini yaparsanız arkadaşlar yay burçları zirve sizde. Mücadele etmenizi tavsiye ediyorum size. Ee, yani evlilik evinde şöyle söyleyeyim, yakın akrabalardan olabilir, eşiniz bayan olan yaylar için de söylüyorum. Bir erkek ya da erkek olan yaylar için de diyorum ki ailenizden, aile köklerinizden bir erkeğin desteğini alacaksınız. Olumsuz bakıyorsunuz buna. Şu anda olumsuz bakıyorsunuz ama bu kişinin desteğiyle kuralları, yani size kişi diyebilir ki sen sınırlar ve kurallarla hareket etmedin, bundan dolayı bu duruma düştün diyebilir. Bence bu kişinin fikirlerini ön plana almanız gerekiyor. Siz olumsuz bakıyorsunuz. Olumlu olarak düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar, sevgili yaylar. Ee, bolluk bereket isterseniz sizin elinizde ama sizin mücadele etmeniz gerekiyor burada. Ee, biraz etrafınızda yakın akrabalarla ilgili, can dostum, arkadaşım dediğim kişilerle ilgili olaraktan da böyle e, sorunlar yaşayabilirsiniz. Görmediğiniz noktalar olabilir. Çok dikkat edin yakın dostlarınızla ilgili, bir deniz kenarı ile ilgili bir işiniz yoksa dolandırılma noktasına dikkat edin arkadaşlar diyorum size. Evet. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. Şu anki astrolojik bilgilerimiz böyle. E, çünkü iletişimle çözeceğiniz konular var. İletişim, iletişim, iletişim konuşmanız gerekiyor. İnsan içine girmeniz gerekiyor. Biraz önce fincanınızda da bunu söyledim ben zaten size. Astrolojik olarak da bu çıkmış. Şimdi arkadaşlar fincanımıza baktığımızda fincanımızda da şöyle söyleyeyim size, iki tane konu var. Gördüğünüz gibi iki konu var. Bu iki konuyla ilgili bir iki kişi karşı karşıya gelip konuşuyorsunuz. Sıkıntılı bir konu, bunu çözeceksiniz ve yol sonunda da bunu netleştiriyorsunuz. Güzel. Karar vermeniz konu neyse veriyorsunuz. Çok sen de sıkıntılısın, karşındaki kişi de sıkıntılı ama ikiniz de sıkıntılı olsanız da alacağınız kararlarla ikiniz de ikiniz de faydanız olacak arkadaşlar. Güzel. Karşıdan biri de seyrediyor, yapabilecek mi yapamayacak mı diyerek, ama siz çok ferah bir ortamdasınız. Çok güzel haberleriniz var. Enerjiniz mükemmel sevgili yaylar. Şimdi arkadaşlar kolektif enerjiye niyet ediyoruz. Şu anda bu videoyu dinleyen arkadaşlarıma niyetlerin, dileklerini tutmalarını tavsiye ediyorum. Niyetinizi, dileğinizi alın. Ben de diyorum ki şu anda kolektif enerjiye niyet ettiğime dilek tutan tüm arkadaşlarımın niyetlerinin gerçekleşmesine niyet ediyorum diyorum.
Evet, gördüğünüz gibi çok hızlı. Müthiş bir enerji var. Bu dilek, bu niyet neyse arkadaşlar çok hızlı gerçekleşecek. Böyle tamam ben bunu kabul ettim işte bu dediğiniz noktada, yani sanki bu enerji nasıl biliyor musunuz? Olmuş gibi. Yani şu anda bunun içinde yaşıyor olabilirsiniz. Farkında olmayabilirsiniz. Olmuş bir dilek bu arkadaşlar. O kadar hızlı gerçekleşiyor yani. Evet arkadaşlar, söylediğim her şeyin size katkı olmasına niyet ediyorum. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Ee, güzel e, yorumlarınızı yazabilirsiniz. Olumlu olan anlattığım her şeyle ilgili olaraktan size e, olumlu olanlara sevgili aldım kabul ettim diye yazarsanız enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz. Olumsuz olanlar hoşuna gitmedi, beğenmediklerinizde iptal kabul etmiyorum dediğiniz zaman zaten bilinçaltınıza ve kendinizi kabul etmezsiniz. Olur biter arkadaşlar. Olumlu olanları alın, sevgili aldım kabul ettim diye yazın. Hepinize söylediğim güzel şeylerin şifa olmasına niyet ediyorum. E, alınması gereken önlemlerle ilgili anlattıklarımda da dikkatle, temkinli giderekten hayatımızı güzelleştirmeye niyet edelim arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.